Konya Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği Medeniyet Okulu projesinde Konya Koyunoğlu Evi ikindi sohbetlerindeyiz. Gazeteci, yazar İsmail Desteli abimizle Konya düğünlerini ve kıyafetlerini konuşacağız. Ama köy düğünleri ve kıyafetlerini konuşacağız.
Evet.
İsmail abi, hemen konuya girelim. Nasıl olurdu eski Konya düğünleri kırsalda?
Efendim şimdi Konya kırsalında düğünler kış günlerinde olur genelde. Yazın işler olur köylünün, kış gününe alırlar. Dünürcülükler başlar öncelikle. Dünürcülükler biraz uzun sürer. Öyle ısrarcı olurlar dünürler. Ama tabii neticesinde nasipse o kız olur, verilir. Ona kızı bitirdik denir. Yani kızın sözünü aldık denmez, bitirdik denir. Kız sözü alındıktan sonra bir ara gene toplanırlar, ara keserler. Bu ara kesmeye de alınacak eşyaların konuşulması demektir. Yani altınlar, gümüşler, elbiseler hangileri alınacaksa onları konuşurlar. Ondan sonra karar verirler Konya'dan bunları almak için gelmeye, ona da esbab görme denir. Esbabı görecekler, Konya'da alacaklar. Bunlar alınıp gidildikten sonra oğlan evinden bir sandık ata yüklenir, bir yatak yorgan da yüklenir oğlan tarafından yapılan. Kız evine ceyiz olarak gönderilir bunlar. Ceyiz orada içi kız tarafından da doldurulur. Ondan sonra düğünler başlar. Köy yerinde düğünler eskiden kırsalda bir hafta sürerdi. Nişan, dua, kabak doğrandığı gün, kızlar giyindiği gün, samah gün, gelin çıktığı gün, ayak durduğu gün, ayak durma yüz açımıdır. Ayak durduğu gün diye yüz açımına derler. Bunlar bittikten sonra kız tarafından oğlan tarafına yapılan dürü denen o çoraplar, efendime söyleyeyim kazaklar, diğer elbiseler, şeyler oğlan tarafının akrabalarına dağıtılır. Dağıtılırken de denir ki filan gün gelin baklavası yiyeceğiz. O gün onlar herkes evde ne kadar hazırlansa hazırlansın o çorap veya kazak konan aileler, köyde böyle imece var, işbirliği var. Onlar bir türlü tatlı yaparlar, değişik yemekler yaparlar. Hepsi toplanırlar. Bütün sülale, o oğlan evinin sülalesi, kız evinden gelen olmaz. O gün orada gelin baklavası yerler. Herkes şeyini alır, hediyesini alır. Bir de cüzi miktarda ücret bırakır. Yani 5 lira, 10 lira, 3 lira kıza bir hediye alınsın diye. Onlar da toplanır, böyle hediye alırlar. Bir hafta süren düğünlerde çeşitli oyunlar çıkarılır bu düğünlerde tabii. Oğlan tarafında bir ayrı olur düğünlerin zevki, kız tarafında bir ayrı olur. Ama her gün yapılan nişanda yemek vardır, kültürlü, bütün teferruatıyla. Dua günü yemek vardır, bütün teferruatıyla. O kabak dediğim çok önemli. Bütün köylü toplanır, o düğüne yardımcı olmak için Kabaklar getirirler. Büyük kabaklar, o beyaz sarı kabaklardan. Onlar doğranır, şey yapılır, haşlanır, kazan kazan pişer. Kadınlar onları yer ama etli olur. Yanında yine katkılı yemekler olur. Tridi olur, efendime söyleyeyim sarması olur, dolması olur bilmem ne. Yani öyle sadece şey değil. En sonunda da bulgur pilavıyla hoşaf mutlaka olur yani yemeğin arkasında. Bunlar böyle, bu kültür şu anda var mı derseniz benim anlattıklarım 50 sene önceki kültür. Bugün bunların hiçbirisi devam etmiyor.
Evet.
Bu da kıvrak başındaki kızımızın. Buna kıvrak derler, işlemeli kıvrak. Bu da yine gümüş kuşak. İşte bunları şimdi Konya'da artık bulunmaz Süleyman. Bunları 15 gündür köyde topluyorum, yalvarıyorum insanlara işte var mı yok mu diye. Çok da dışarı çıkarmazlar. Asar antika bunlar artık.
Evet.
Meydana çıkarmazlar. Onun için memlekette herkes görsün diye dilimizin döndüğü kadar hem anlatalım hem giydirelim hem de kültürümüzü yaşatalım istedik Süleymancığım.
Evet, kırsalda Konya düğünleri ve kıyafetleri konumuz. Ben kemere bayağı bir takıldım. Hani bunu şu an uğraşan yoktur tahmin etmiyorum.
Evet. Şimdi uğraşan da yok, bunlardan da yok piyasada.
Gümüş zaten o gelin kızın durumuna göre uzuyor veya kısalıyor.
Gümüş, hepsi gümüş. Evet. Şunlar da mecitler derler. Bunları süs olarak şey yaparlar. Sonradan kaynatırlar. Böyle kuşağın kenarına takarlar. İşte işlemelerine bakın çok. Bunun da özel terzileri vardı Konya'da.
Aa.
Herkes bunu yapamazdı. Bizim köyümüzde iki tane kadın vardı bunu yapan. Kızlarıyla beraber yapardı. Başka insanlar bu işlemeyi de yapamazlar. Bu şeyleri de tutturamazlar.
Sevgili seyirciler, bugünlük de bu kadar. Keyifli sohbetlerde Koyunoğlu Konya evinde sizleri de bekliyoruz. 16'da sohbetlerimizi bugünlük de bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.